Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Açılışı Beşiktaş'ta yapacağız. Siyah beyaz takım Kayserispor karşısında Ghezzal'ın penaltısıyla 4. dakikada öne geçti. 6'da Pedro Henrique'nin güzel golü skora denge getirse de siyah beyaz ekip 13'te George Kevin N'Koudou ile üstünlüğü yakaladı. İlk yarı 2-1 sona erdi. Sonrasında final golü yine N'Koudou'dan geldi ve 3-1'lik galibiyetle Beşiktaş Kayserispor'u yenmeyi başardı. Siyah beyazlarda önemli eksikler vardı. Özellikle hücum hattı beklentilerden çok daha farklı oyuncuları bir arada bulunduruyordu. Turgay Demir, Kayserispor karşısında çok da zorlanmadan kazandı Beşiktaş.
Evet.
Nasıl buldunuz siyah beyazları?
Ya maçın genelinde hakim olan Beşiktaş vardı. Yani gol yiyebilirdi. Pozisyon vermedi değil fakat akabinde hemen pozisyonlar buldu. Nitekim yediği gole de çok çabuk karşılık verdi. Burada bence bu gece için şunu konuşmamız belki önemli. Şimdi Sergen Yalçın Larin'in kötü performansına rağmen santrfor hattında onu oynatmayı ısrarla 3 ya da 4 maç sürdürdü. Biz de o maçların akşamında burada hep dedik ki Beşiktaş santrforsuz, klasik santrfor onu tercih etmeli. Orayı Larin dışında top yapabilen bir adam koymalı. Bu Atiba olur, Adem olur, Gökhan olur, Ghezzal olur dedik. Hoca bunu bir türlü yapmadı ama şartlar gereği yapmak zorunda kaldı. Yani şartlar zorunlu kıldı. Atiba yok, aboubakar yok, Larin yok. Mecburen Gökhan'ı koydu ve sanıyorum farkı görmüştür. Ki Gökhan bugün kötü oynadı. Yani Gökhan bugün koşacağı toplara koşmadı, ikili mücadeleleri kaybetti ama Gökhan orada bir şey yaptı. Duvar oldu. Gelen toplara pas verdi, sola attı, sağa attı. En azından dengeli bir pas trafiğine destek oldu. Larin'in yapamadığı buydu zaten. O yüzden biz ısrarla oradaki adamın gol atması şart değil. Oradaki adam doğru oyunu oynarsa arkadan gelenler golü atar dedik. Bugün ne oldu? N'Koudou geldi attı iki tane.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın şunu, Sergen Hoca'nın şunu kabul etmesi lazım. Merkez santrforda sırtı dönük oynayamayan Larin'i koyduğun zaman iki tane kaybın oluyor. Bir, o bölgede pas trafiğin bozuluyor. İki, sol kanatta iyi bir kanat oyuncusunu kaybediyorsun. Dolayısıyla bu akşamın bence kazanımı hocaya 3 puanın dışında hocaya bunu da göstermiş olmasıdır diye düşünüyorum. Kalan haftalarda Aboubakar'ın olmadığı haftalarda bence artık daha Larin'i orada denemenin hiçbir anlamı yok. Gökhan Töre olmayabilir çünkü Burak Yılmaz'a rahmet okuttu. Yani her pozisyonda ofsayta girdi. Ama buna rağmen o pas trafiğine katkısı bile Beşiktaş'ın dengesini korudu. Adem Ljajic bile iyi oynar gözüktü. Arkasında zaten çok iyi oynayan bir Josep vardı. Çok iyi oynayan bir Ghezzal vardı. Çok mücadele eden bir Necip vardı. Dolayısıyla bu da galibiyet etti. Beşiktaş çok, yani çok zorlanmadı öyle diyebilirim. Rahat kazandı.
Şimdi Fenerbahçe'nin bir baskı altında kalıp kalmayacağı tartışılıyor. Kalır kalmaz bilemem. Ama Beşiktaş kazandı müddetçe önüne bakacaktır. Arkadan gelenin kazanıp kazanmadığına bakmayacaktır. Bu da öyle bir maç. Yükseliş dönemi tekrar başlamış olabilir.
Ne olursa olsun zaten kazanmak önemli. Şu an tam anlamıyla bu haftaların içerisindeyiz. Galibiyet Beşiktaş için oldukça mutlu edici bir sonuç. Peki oyun sizi tatmin etti mi?
Tatmin etti. Evet, şöyle söyleyeyim. Hafta içinde Haldun Domaç'la yaptığımız spor gündemi programında ben şunu söylemiştim.
Güzel oynayarak kazanmak daha da iyi bir şey.
İrtifa kaybeden Beşiktaş'a bir şok gerekiyor. Sergen Yalçın o geçtiğimiz maçtan sonra yaptığı açıklamada biz şampiyon olacağız, rakiplerimiz ikincilik, üçüncülük mücadelesi versin diyerek aslında orada takıma kendinize gelin, toparlanın, biz Beşiktaş'ın mesajını verdi. Çünkü o ana kadar, tabii o ana kadar düşünsenize Sergen Hoca'ya hep soruldu.
Özgüveni de ortaya koydu.
Şampiyonlukla ilgili fikirleri, görüşleri, hani öngörüsünü hep sorduklarında hoca hep kaçamak cevap verdi. Önce Mart'ı görelim dedi, sonra Nisan'ı görelim dedi. Sezon sonuna geldik. Şimdi tam zamanında konuştu. Sonra başkan çıktı, camiayı toparlayıcı açıklamalar yaptı. Yani kalkıp işte hakemler MHK üzerinden, federasyon üzerinden gerekli eleştirileri hani normal dozda yaptı. Son derece yapıcı konuştu. Sonra Ümraniye'ye gidip takımla bir toplantı yaptı. Şampiyonluk primi dahil birçok şey söyledi. Yani orada takımı üst düzey motive etti. Ben de bunun üzerine dedim ki Haldun Domaç'la yaptığımız yayında Kayserispor maçı Beşiktaş için bir gövde gösterisine dönüşecek dedim. Yani o maçta forvetsiz de çıksa kaleci hariç herkes gol atabilir dedim ki benim önerim şuydu. Ljajic Fiorentina'da 2 yıl forvet oynadı. Yaklaşık 25 maç golleri de var. Atiba Kopenhag Avrupa'ya geldiğinde ilk döneminde forvet oynamıştı. Yani senin dediğin gibi ki Ljajic bugün çok etkiliydi.
Atiba.
Hele ilk golde verdiği pas sağdaki oyuncuya verse offside.
Evet.
O kadar iyi gördü ki yani zeka çok önemli. Şimdi Sergen Yalçın'ın zekasıyla takımda birkaç oyuncunun o zekası birleşti ve takım oyunu oynadı Beşiktaş. Bak 1-0'ı koruma telaşı diye bir şey var diğer takımlarda. Beşiktaş'ta bu yok. Yediler golü hemen peşinde mesela. Hep 2'yi atalım, 3'ü atalım. Verilmeyen penaltısı var. Kayserispor'a çıkmayan kırmızı kart var. Yani buna rağmen Beşiktaş hep sahada dik durdu. Bu şunu gösterdi Beşiktaş. Bu acabalar vardı. Ya Beşiktaş'ta bahar yorgunluğu, işte takım çok yıprandı. Aynı oyuncularla 13-14 oyuncuyla Sergen Hoca 40 maç oynadı. Bundan sonrasını nasıl çıkaracak derken 6 ya da 7 eksiğe rağmen ve çok önemli hücum bölgesi, hücum hattı tamamen yokken Beşiktaş farklı kazandı. Bu şunu gösteriyor. Beşiktaş şampiyonluğa tamamen tekrar motive oldu. Bir sendeledi ki bu Avrupa Majör Liglerinde de olur mutlaka. Hep böyle iyi gitmez takımlar. Bir düşüş olur ama uçağın burnunu havaya kaldırdı. Önce Sergen Hoca, sonra da Ahmet Nur Çebi konuşmalarıyla takıma O dik duruşun ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Beşiktaş bugün Beşiktaş gibi oynadı. Bundan sonra da öyle oynayacağını düşünüyorum. Bak bundan sonraki Çaykur Rize maçı da öyle olacaktır. Fenerbahçe de tabii ki kovalayacak. Galatasaray da şu anda Fatih Hoca da aynı o şekilde konuştu. Yani finallerin takımıyız diye ama Beşiktaş hamleyi çok iyi yaptı. Sergen Hoca ne zaman şampiyonlukla ilgili söylenmesi gerekeni söyledi. Çünkü takımda bir düşüş vardı. Sergen Hoca da onu gördü aslında Turgay abi. Yani o düşüşü, yıpranmışlığı gördüğü için kaldırın kafanızı, biz olacağız şampiyon dedi. Takıma bir yürek, bir cesaret geldi, bir ruh geldi, takım bütünlüğü geldi ve sonuçta çok iki maçı birden izledim ama Beşiktaş, yani Galatasaray ilk yarıda 12 pozisyonu var ve kaleyi bulan bu sezon en çok şut attığı ilk yarıyı oynadı.
Evet.
Düşünsenize 30 ceza sahasında aksiyonu var Galatasaray'ın. Antalyaspor'un sadece 3. Buna rağmen ben Beşiktaş maçından keyif aldım.
Hı hı.
Çünkü Beşiktaş takım oynadı, takım halinde oynadı ve açık oynayan bir Kayserispor olduğu için daha keyifliydi. Öbür tarafta 6 savunmacı, tabii çok eksik olduğu için tabii onları da kabul edelim ama Beşiktaş'tan ben bu 5 maç öncesine kadar diyeyim.
Antalyaspor da çok eksikti bu arada. Kapandılar. Maç içinde yine sakatlıklar oldu.
5 maçtır böyle Beşiktaş kazansa bile kötü bir oyunu vardı ama 5 maç sonra müthiş bir performans. Yani şampiyon gibi oynadı Beşiktaş, öyle söyleyeyim.
N'Koudou kendini affettirdi mi?
Evet, bugün bana göre Beşiktaş'taki en iyi oyunlarından birini oynadı. Sol kanatta hakikaten fırtına gibi esti. İki tane uzun top atıldı maç içinde kendisine. Birinde Josef attı, diğerinde Ghezzal. İkisi de beklediği toplardı. Onları ayağından kaçırmasa çok daha etkili bir performansını izlemiş olurduk. Yani biraz dikkatli olsa bugün kariyer rekorunu kırabilirdi. Zaten kariyerinde iki golü pek var mı bilmiyorum ama 3-4 yapabilirdi.
Şu an ben de ona bakıyordum.
3-4 yapabilirdi fakat onun dışında geri koşmaları da yaptı. N'Sakala öne çıktı, arkaya geldi, top çıkardı. Bana göre sahanın en iyisi oydu. Arkasına Josef'i koyarım. Sonra Ghezzal, sonra da Necip. Bu dörtlü bana göre bugün hepsi iyiydi. Vida biraz aksadı. Ersin'i de değerlendirmiyorum. Çok fazla top gelmedi. Fakat genel olarak hepsi hem sahayı kullandılar hem yardımlaştılar. Ghezzal'ın da geri gelip top aldığını gördük. O da 15. asistini yaptı. Visca'nın rekorunu egale etti. Dolayısıyla Beşiktaş bugün, Zeki kardeşim çok güzel söyledi. Yani, eskilerin dediği bir şey vardı. Efradına cami ayarına mani derler. Yani efradına cami ayarına mani bir yorum oldu. Yani ilgisiz konuları dışarıda bırakan, ilgili her şeyi de toparlayan bir yorum oldu. Yönetimden Sergen Yalçın'dan sahadaki oyuna kadar.
Üzerine çok fazla eklenecek bir şey yok. Beşiktaş bugün hakikaten şampiyon gibi oynadı ya.
Sizce öne çıkan bireysel performanslar hangi oyunculara aitti?
Ghezzal her zamanki gibi çok iyiydi. Atiba'nın yokluğunda Josef de Souza, Necip iyi savunmada yaptılar. Oyun iki yönlü oynadılar. Hücuma da katkıları vardı. N'Koudou ilk geldiğinde biliyorsun bir tartışma olmuştu. 2019'da ya forvet arayan Beşiktaş'a kanat oyuncusu alındı dendi. O zaman da başkan çıktı dedi ki ya bu oyuncu kariyerinde zaten forvet oynayan, yani forvette de oynayan bir oyuncu. Biz santrfor aldık aslında dedi. Bugün de onu gösterdi. O penaltıdaki laubali diye diyeceğim ben. Çünkü hiç hoşuma gitmemişti. Böyle penaltı kullanan oyuncular için hiç hoşuma gitmiyor. Yani bu işten ekmek yiyorsan ve 5-0 önde olursun atarsın da yani sen o bile saygısızlık olur ki ya, kaleci ne kadar ciddiyetle topa kurtarma telaşındaysa, o stres yaşıyorsa sen de o ciddiyetle vuracaksın topa.
O bile rakibe saygısızlık olur ya.
Yani penaltı atmayı bilmiyorsan da pis burun aban gitsin yani koca kale 7 metreden <laughs> büyük kale var. O yüzden N'Koudou
Ayrıca gelme topun başına ya. Niye geliyor?
N'Koudou kendi hatasını biraz olsun affettirdi.
Otoparkta arabasında gider gibi penaltı attı.
Tabii aslında evet.
Hani bavulu var ya bir tane çalıyor cıstak cıstak. Arabasına gider. O, nasıl oradaki laubali varsa penaltıyı da öyle attı.
Öyle ama bir de bugün penaltısı verilmedi. Yani penaltı pozisyonu da bence verilebilirdi.
Verilen ilk penaltı da o da penaltı değil yani.
Neyse N'Koudou boş alan bulduğunda gol atabilen bir oyuncu.
İlk verilen penaltı penaltı değil.
Yani Beşiktaş'ın hücum yükünde hücum silahlarından biri ama Ljajic son dönemde bu çok önemli. Yıpranmış bir Ljajic yok. Hani sezon boyu oynayan bir oyuncu değil